Merhaba arkadaşlar, Gül Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte profiterol yapacağız. Profiterolümüz için malzemelerimiz 1 su bardağı un, 1 su bardağı su, 125 gram oda ısısında tereyağı veya margarin, hangisini kullanmak isterseniz, 1 yemek kaşığı şeker, 3 tane de yumurtamız var. Bir tane de tenceremiz var. Tenceremize öncelikle yağımızı koyalım. Şimdi bunu ocağımıza koyalım. Ocağımıza koyuyoruz. Ocağımızı yakıyoruz. Yağ eritelim. Yağımız erirken şöyle bir çimcik tuz atalım. Yağımız tam erimeden bir su bardağı su, 1 yemek kaşığı toz şeker. İsterseniz toz şeker kullanmayabilirsiniz. İsteğe bağlı toz şeker. Kaynamasını bekleyelim. Suyum kaynadı. Kaynayan suya şöyle bir su bardağı un güzelce yedirelim suyumuza. Topak kalmayacak şekilde iyice hamurumuzu güzelce toparladık. Toparlanan hamurumuzu ocağımızı kapatıyoruz ve biraz ılıdıktan sonra yumurtalarımızı kıracağız. Hamurumuz ılıdı. Tencereden yoğurma kabıma aldım. Mikserimizle yumurtalarımızı kıralım. Yumurtalarımızı tek tek yedirerek kıracağız. Bir tane daha kıralım. Tekrar onu da Hamurumuzu yumurtalarımızla yedirdik iyice. Bir kaşık yardımıyla şöyle toparlayalım. Tepsimize yağlı kağıt serelim. Şöyle yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizi şöyle bir çırpma kabı alalım. Çırpma kabımıza bir poşet takıp hamurumuzu poşetimize koyalım. Şöyle arkadaşlar. Poşetimizin ağzını keselim. Sıkma torbasıyla şöyle sıkalım. Elimizdeki bardaktaki suyumuzu boşaltalım ve şöyle üzerlerine toparlayalım. 180 derece ısıttığımız, önceden ısıttığımız fırınımıza sürelim. Profiteroller pişerken biz kremasını hazırlayalım. Kremamız için malzemelerimiz 3 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, 2 yemek kaşığı dolusu un, yarım su bardağından bir parmak fazla şeker. Bunları şöyle güzelce çırpıyoruz. İyice çırptık. Ocağımıza koyuyoruz. Ocağa koyduk. Ocağımızı açtık. Çırpma teliyle kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Kremam kaynamak üzere. 1 yemek kaşığı tereyağı. Ocağımızı kapatalım. Bir pakette vanilyamızı koyalım. Ben profiterolleri pişirdim. Kremamız da biraz ılıyınca koyacağız. Şimdi çikolata sosumuzu yapmak için önce malzemelerimizi sayalım. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı 200 milimlik bardaklarımız, 1 su bardağından bir parmak eksik şeker, 2 yemek kaşığı, tam tepeleme değil, tam doldurmuyoruz, böyle dolu dolu tepeleme yapmıyoruz. 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kakao, hepsini koyuyoruz. 1 yemek kaşığı da tereyağımız var. Güzelce karıştıralım. Piştikten sonra bir pakette çikolatamız var. Evet. Şimdi bunu ocağımıza alalım. Ocağımıza koyalım. Kaynayana kadar karıştıralım. Çikolata sosu kaynattım. İçine bir yemek kaşığı tereyağımı attım. Şöyle göstereyim. Güzelce karıştırıyorum. Ocağımı kapatıyorum. Bir pakette çikolata atıyorum içine. Bir paket çikolatayı parçalayalım. İçerisine atalım. Evet. Karıştıralım.
İçinde erisin. Biz profiterolleri dolduralım. Kremamızı birlikte yapmıştık. Şimdi hamurlarımı şöyle kesiyorum. İçerisini açıyorum. Kremadan şöyle bir tatlı kaşığı koyup kapatıyorum. Kremamız bitene kadar bu şekil devam ediyorum. Dolduralım. Evet, bu kadar. Çikolata sosumuzun içine bir tane çikolatamızı attık. Evet. En güzel anına geldik. Çikolata sosumuzu üzerlerine gezdiriyoruz. Evet arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Videom bu kadar da. Daha güzel videolar için kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. İyi günler.